Cezaevi borçlanması nedir? Nasıl yapılır? Kimler yapabilir? Şartları nelerdir? Ferhat Bey, bunları sizden alalım.
Cezaevi borçlanması kişinin cezaevi sürecinde geçirdiği sürede borçlanabilmesi gerekiyor. Çünkü eğer cezaevinde olmasaydı bu kişi çalışacaktı. Prim günü hesabına geçecekti. Tabii ki bu suçsuz yere yatırttığı zaman doğru mudur? Yani
Tabii ki bir beraat etmesi lazım. Yani beraat etmeyen kişi cezaevi borçlanması yapamaz zaten.
evet. Yani eğer bu suçsuzluğu kanıtlanırsa bu dönemi borçlanabilir. Eğer suçluysa cezaevi borçlanması yapma imkanına sahip değil. Bu kişiler tabii ki gerektiği gün kadara, kaç yıl yattıysa o kadara cezaevi borçlanması yapmasına imkanı var. Bunu birçok vatandaşımız bilmiyor. Her cezaevine yatan borçlanma yapamıyor. Bunu ayırmak gerekiyor. Suçsuz yere yatması lazım. Mahkeme kararı gerekiyor. Suçsuzluğu kanıtlanması gerekiyor.
Tabii ki.
Ama suçluysa bunun bir cezaevi borçlanması imkanı yok diyelim.